Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. İnşallah bugünkü dersimiz Nisa suresinin otuz sekizinci ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki Nisa suresi İslam toplumunun takviye edilmesi ve bu surenin en önemli amacı ise Müslümanlara bir topluluğu birleştirip güçlü ve küçük birimini oluşturan ailenin istikrarı için gerekli direktif ve talimatlar ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Daha sonra müminler kendilerini savunmaları konusunda teşvik edilmektedir ki bununla birlikte onlara İslam'ı tebliğ etmenin önemi de öğretilmektedir. Her şeyin ötesinde en çok toplum, toplumu takviye etme ve birleştirme teması altında ahlaki karakterin yüksek ve güçlü olması gerektiği ne yapılmaktadır? Vurgulanmaktadır diyoruz Nisa suresinde. Özellikle bu şekilde belirtildikten sonra her şeyi bilen Allah aile ve toplumun huzuru için sizlere şu şekilde emrediyor diye otuz altıncı ayetimizde asıl gaye aynen Zariyat suresi elli altıda olduğu gibi biz insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetinde olduğu gibi ne yapılıyor? Asıl yaratılış gayemiz Allah'a kulluk ve ibadet etmek. Yani kulluğun göstergesi olan namazı, orucu, haccı, zekatı gibi emri bil maruf müessesesi gibi ne yapmak? Yerine getirmek. Ve hiçbir şey ve hiç kimseyi ona denk tutmamak. Yani tevhid akidesinin la ilahesini gerçekleştiriyorsun. Allah'tan gayrı sahte ilahlaşan varlıkları reddediyor. Yerine illa Allah diyerek Allah var, emri var, hükmü var demek suretiyle itaatini, sevgini, ummanı, korkmanı, duanı, adak ve kurbanını bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tahsis etmek suretiyle illallah demek suretiyle tevhid akidesini gerçekleştiriyorsun. Bunu yaparken de ana babaya ve diğer yakın akrabalara, yetimlere ve yoksullara, yakın ve uzak komşulara ve birlikte olduğunuz arkadaşınıza, yolda kalmış kimselere ve emriniz altındakilere iyilik edin. Allah kendini beğenen kibirli kimseleri sevmez. Yani bu sayılan hususları kibirli olan zaten yapamaz. Gösteriş için yapar. Münafıkun zümresinin en büyük özelliği nedir? Bu cimrilik ve gösterge. Yani gösteriş yapmak ister. Onlar hem kendileri cimrilik yapar hem de cimriliği tavsiye ederler. Allah'ın kendilerine lütfedip bağışladığı nimetleri gizlerler. İşte böyle nankörlere alçaltıcı bir azap vardır diye ne yapıyoruz? Girizgah yaptıktan sonra o halde cimri davranılmamalı ve mallarınızı Allah için harcamalısınız. Fakat otuz sekiz ile kırkıncı ayetlerimiz arasında Nisa suresinde Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanmadıkları halde sırf başkalarına gösteriş yapmak amacıyla mallarını yoksullara harcayanları da Allah elbette sevmez. Evet. Şeytanı arkadaş olarak seçenler ne kötü bir arkadaş ediniyorlar. Yani böylelerinin arkadaşları kimdir? Şeytandır. Abdullah İbni Ubey meşhur biliyorsunuz. Hemen kölesine diyor ki çabuk yanımdan uzaklaş, seni gösteriş için affedebilirim belki, azat edebilirim belki diye yanından uzaklaştırıyor ki başına iş çıkartmak istemiyor gibi. Oysa Allah'ı ve ahiret gününe inanıp onun bağışladığı nimetlerden bir kısmını onun yolunda harcamış olsalar idi, kendileri için ne iyi olurdu. Şunu unutmasınlar ki Allah onları ne yaptıkları ve bütün yaptıkları kötülükleri gayet iyi biliyor. Yani hem onları hem de yaptıklarını ne yapar? Çok iyi biliyor. Çünkü bizim Allah'ımız kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'tır. Gören, duyan, bilen, hisseden, bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah'tır. Biz öyle bir Allah'a iman ediyoruz. Evet. Ve hepsinin hesabını ne yapacaktır? Soracaktır. Çünkü Allah hiç kimseye zerre kadar haksızlık etmez. Küçük olsun, büyük olsun. Herhangi bir iyilik yapılmışsa onu kat kat artırır ve ayrıca kendi katından da bir ödül bahşeder. Hem de büyük bir ödül bahşeder. Buna rağmen ne cüretle Allah'ın ayetlerine karşı geliyorlar diye başlıyor kırk bir ila kırk ikinci ayetimizde peki diyoruz. Diriliş günü her ümmetten bir peygamberi kendi ümmetine karşı şahit tutacağımız gibi seni de ey Muhammed bu ümmete karşı şahit tuttuğumuz zaman o günahkarların hali nice olacaktır. Ki bugün Allah'ın ayetlerini inkar edip peygambere baş kaldıranlar o gün cehennem azabını karşılarında görünce ah keşke mezarımızdan hiç çıkarılmasaydık da toprak olup gitseydik diye feryat ederlerken yerin dibine geçirilmiş olmayı ne kadar da arzu edecekler. İşte o gün zalimler yaptıklarının hesabını bir bir verecek ve olup biten hiçbir şeyi Allah'tan gizleyemeyecekler. O halde Allah'a gönülden itaat etmeli, hele bu itaatin en önemli göstergesi olan namazı gözünüz gibi korumalısınız. Ne demiştik? Üç versiyonlu Allah Resulü'nün tevhid anlatımı var. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Niye? İlk Arap müşrik toplumu dili çok iyi biliyor. La ilahe der demez ne olduğunu anlıyor. Hemen ne diyor Ebu Leheb, Ebu Cehil? Kahrolası bunun için mi çağırdın diye Ebu Kubeys Dağı'nda la ilahe der demez biliyor ki faizli, içkili, zinalı, yalanlı sistem gidecek. Aslında Lat Menat Uzza'nın arkasındaki asıl Lat Menat Uzza, asıl putlaştırılmış unsur kendileri. Bunu çok iyi biliyorlar. Onu bildikleri için hemen karşı duruyorlar. Evet.
Ve kırk üçüncü ayetimizde ey iman edenler, sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar ve cünüp iken de yolculuk durumunda o durum hariç ne yapmayın? Vaziyet, o vaziyette namaza yaklaşmayın diye namazla ilgili, nasıl namaz kılınacağıyla ilgili, onun altyapısıyla ilgili hükümler gelmeye başlıyor. Ki ayrıyeten ay hali görmekte olan bir kadın da aynen cünüp gibidir ki cünüp olan bir kişi boy abdesti almadıkça namaz kılamaz ve Kur'an okuyamaz, Kabe'yi tavaf edemez. Ama eğer hasta veya yolculuk halinde iken abdest almanız veya yıkanmanız gerektiği halde buna imkan bulamamış iseniz yahut hasta veya yolcu olmadığınız halde tuvalet ihtiyacınızı gidermiş veya bir kadınla temasta bulunmuş olur da abdest alacak veya yıkanacak su bulamazsanız temiz bir toprak bulun ve yüzünüze ve kollarınıza sürmek suretiyle ne yapın? Teyemmüm yapın. Bu da aynen ne yapıyor? Abdest hükmüne geçer buyuruyor. İşte Allah size böyle kolaylıklar sunuyor ki zira Allah çok merhametli, çok bağışlayıcıdır diye belirtiliyor. Evet. Namaz ve diğer ibadetlerle içe doğru derinleşir iken, yani bu şekilde İslam toplumunda bir oluşum, bir olgunluk seviyesine bu şekilde girmiş iken dış dünyayı da ihmal etmeyin. Çünkü her zaman çevrenizde size kin besleyen düşmanlarınız olacaktır diye ne yapıyor? Uyarı ve ikaz gelmek suretiyle Allahu Teala başlıyor uyarmaya. kırk dört ile kırk altıncı ayetlerimiz arasında Nisa suresinde. Kendilerine kitaptan bir pay verilen şu Yahudilere bir baksana. Doğru yolu bırakıp sapıklığı tercih ettikleri yetmiyormuş gibi sizin de yoldan çıkmanızı istiyorlar. Üstelik bunu size dost görünerek de yapmaya çalışıyorlar. Yani kesinlikle direkt, dürüst, mert gelmiyor. Dost görünüyor. Bunu sanat adına yapıyor. Çıkıyor adam Hazreti Adem veya peygamberine ve senin dinine, mukaddesatına karşı onun adına türkü diyor, şarkı diyor vesaire diyor, sanat diyor vesaire diyor. Hakaret ediyor ve bunu da sanat adına yapıyor. Özgürlük adına yapıyor. Demokrasi adına yapıyor. İnsan hakları adına yapıyor vesaire vesaire. Ama kendi putlarıyla ve tağutlarıyla ilgili bir şey olduğu zaman onları kanunlarla koruyor. Hadi bir söyle bakalım. Hadi onunla ilgili bir tane hayır de bakalım. O zaman seni tart ediyor. Senin işini bitiriyor tabiri caizse. Bunlar böylesine sahte olarak özgürlükçü, insan hakları, demokrasiye inandığını iddia eden zümre. Evet, korkmayın. Allah kimlerin size düşmanlık beslediğini çok iyi biliyor. O halde Dostunuzu düşmanınızı onun direktifleri doğrultusunda belirleyin. Unutmayın ki size dost olarak da yardımcı olarak da Allah yeter. Ki bu yüzden sizi savaş meydanında yenemeyeceklerini anlayan kafirler türlü planlarla, hile ve tuzaklarla aranıza fitne sokmaya çalışacaklar. Ki Yahudiler arasında öyle düşük karakterli kimseler var ki kelimelerle oynayıp anlamlarını çarpırtıyor ve peygamberin huzurunda konuşurken güya inancınıza hakaret amacıyla tıpkı sarhoş gibi dillerini eğip bükerek semina ve atana, işittik ve itaat ettik yerine semina ve asayna, işittik ve isyan ettik diyorlar. Sen izin vermedikçe konuşamayız veya asıl sen bizi dinle çünkü sen dinlenilmeye layık değilsin anlamına gelebilecek kaypak kelimelerle vesma gayra mesma diyorlar. Ve hem bizi gözet hem de hey bizim çoban anlamına gelebilecek şekilde raina diyorlar. Halbuki onlar <coughs> kelimeleri çarpıtmadan adam gibi işittik ve itaat ettik, bize kulak ver ve bizi gözet, adil bir hakem ve yönetici olarak aramızda hükmet demiş olsalardı elbette bu kendileri için daha doğru ve uygun bir davranış olur. Fakat öyle olmadı. Çünkü Allah nankörce davranıp son peygamberi inkar etmeleri yüzünden kalplerini mühürleyerek onları lanetlemiştir. Bundan dolayı içlerinden pek azı hariç iman etmezler. Yani bunların derdi nedir? Tahrifat. Nasıl bozarız? Nasıl kafaları karıştırırız? Nasıl kendi pisliklerini, kendi kötülüklerini, kendi melanetlerini örtbas ederiz veya kendimizi meşrulaştırırız? Onun hesabını yaparlar. Ama her şeye rağmen bu lanetten kurtulmaları mümkün değildir diyoruz Nisa suresi kırk yedide. Ey kendine kitap verilmiş olan Yahudi ve Hristiyanlar! Elinizdeki tahrif edilmemiş ilahi bilgileri onaylayıp pekiştirmek üzere indirmiş olduğumuz şu Kur'an'a iman edin. Aksi halde ya bazılarınızın hakikati işitme, görme ve dile getirme yeteneklerini tamamen ellerinden alarak yüzlerini silip arkasına döndüreceğiz ya da cumartesi yasağını çiğneyenleri lanetlediğimiz gibi sizi de ömür boyu alçaklık ve perişanlığa mahkum etmek suretiyle lanetleyeceğiz. Allah'ın emri mutlaka yerine getirilecektir. Sakın ola ki ne de olsa Allah'a iman ediyoruz, nasılsa bağışlanırız ümidiyle Allah'ın ayetlerini sırf sırt çevirmeyin. Yani işi garantiye görmüş gibi yani Allah'ın adl sıfatını, adalet sıfatını bir kenara bırakmayın. Allahü Teala her şeyi hakkıyla yerine koyandır. Adaletle hükmedendir. Dürüst, mert, namuslu olanlara onu verir. Diğer tarafta kaypak olanlara da cezasını verendir. Ve unutmayın ki Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunu unutmayın kırk sekizinci ayetimizde. Yani eğer zamanında tövbe etmediği süreci de, süreçte son anda Firavun'un <clears throat> Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim dediği gibi son andaki yapmış olduğu bir imanı kabul etmez diyor ve inşallah Rahman gelecek dersimizi kırk sekizden itibaren devam edeceğimizi beyan ediyor. Bugünkü dersimize hitap ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.